Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hobihanemdeyim. Yine çalışıyorum. Gördüğünüz üzere buradaki samplı akvaryumumuzu, seyyar sampımızı çıkardık. Şu anda bakın şuradan ufak ufak artık tünelin ucu gözüküyor. Burayı da Hamburg filtreye çevirdim arkadaşlar. Videoya tam başlamadan öncelikle biliyorsunuz İzmir'de üzücü bir deprem oldu. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum şahsım adına. Oradaki yaralılara acil şifalar diliyorum. Oradaki vatandaşlarımıza, abilerimize, ablalarımıza Allah yardımcıları olsun diyorum. Deprem olayı afat, doğal afatlar, yani gerçekten sel, heyelan, deprem. Bunlar gerçekten insanın çaresiz kaldığı durumlar. Ne diyeyim, Allah yaşatmasın. Allah tekrarını nasip etmesin. Acı bir olay hepimizin başına gelebilir. İnşallah yaralar tez zamanda sarılır ama insanların yaşadığı korku, acı, onlar maalesef kalıcı oluyor. Allah yardımcıları olsun. Hayat yine devam ediyor. Bizim de başımıza gelebilir. Biz de bir gün öleceğiz tabii ki de. Ama ölümün de hayırlısı demişler. Rabbim evimizde, sevdiklerimizin yanında, huzur içinde ölmeyi nasip etsin. Allah da herkesin yardımcısı olsun arkadaşlar. Burada çok aşırı bir şeyimiz yok. Bir değişikliğimiz yok. Yine standart bir merhaba diyelim. Yaptıklarımızı anlatalım. Suyu inşallah videoyu çekerken taşırmayız diyelim. Geçelim. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Biraz dağınıklık var diyeceğim de çok aşırı da yok. Genelde temiz çalışmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Burada Krizagold'lar vardı. Burada da seyyar samp vardı. Onu da çıkarttım. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. İki tarafa, bir burada bir de şurada. Hamburg'un camlarını yapıştırdım. Donmasını bekliyorum. Eğer ki donduysa birazdan kontrol edeceğim. Buranın da suyunu basacağım arkadaşlar. İki tane tankımızı da yapmış olacağız. Buradaki Krizagold'larımızı da tam damızlık şuraya aldık. Hemen göstereyim sizlere. 15 dişi 2 erkek oran kontrol edildi. Şu anda tabii ki stresliler. Ama genel durumları iyi. Aşıladık. Metilen mavisi döktük. İnşallah bir kayıp yaşamadan bu alışma sürecini burada atlatırız arkadaşlar. Balıklarımızın genel itibariyle bakıyorum. Fena değil. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir haftaya 10 güne veya 15 gün artık belirli bir süre içinde buraya da alışacaklardır. İnşallah yine yavru vermeye başlarlar. Yavrularını alırız. Orada benim kendi yavrularım vardı. Biliyorsunuz krizaların içinde.
Bakın Red Rainbow yavrusu. Onları da ben buraya aldım. 4 taneydi. Bir tanesini tam anlamadım ama erkek var. 2 tane de dişi gördüm. Şu an 4'ü de burada zaten şu anda görünüyor. Buradaki erkek krizaların yanına attım. Bunlar bir tık daha böyle yani etrafta balık olduğu için gördüğünüz gibi alıştılar. Streslerini falan biraz atmışlar. Bunları da buraya aldım kardeşler. Öte yandan burada ilangilerimiz var. İlangilerimizi kusturduk. Lakin işte atladığımız olmuş. Bakın göstereyim size. Burada minicik bir yavrumuz. Anne ağzından bırakmış. Evet. Odaklarsa. Annemiz ağzından bırakmış. Tabii biz de ya işte bazen böyle çalışmalar şunlar bunlar oldu mu? Benim bazı şeyler aksıyor ister istemez. Çünkü ortalık dağılıyor. Yapayım diyorsun bu sefer balıkların yemlemesinden şuyundan buyundan her şey bir tık böyle gecikiyor, aksıyor. İşte balığı takip edememişiz. O da bir tanesini ya hepsini çıkardı, öbürleri şey yaptı, bu kurtuldu ya da bir tanesi kaçtı ağzından. Bakın burada lepistes almıştım. Blue grass'lar, onların da yavruları şöyle yaklaştırsam böyle bayağı bir var. Burada dolanıyorlar. Hatta burada yellow tiger'lar veya tiger neyse işte ismi. Bunlar da yavruladı. Bak bir tane şurada paşa gibi geziyor. Şurada grup halinde geziyorlar. İyi, Allah'tan şey yapmıyorlar yani. Yavrulara falan bir şey yapmıyorlar. İki dişi iki erkek burası. Büyük ihtimal şu büyük olan şey yaptı, doğurdu. Yaklaştırayım. Evet. Gayet güzel. Annemizi çekelim. <laughs> Öte yandan lepisteslerde yine doğuran var. Diskuslar. Suyu taşırmayalım. Suya bir bakalım. Suyu dolmadan geri dönelim. Diskuslar yine yumurta döktüler. Yine mantar oldu. Şimdi şu tankları yapayım. Bir dahaki şeyim şu balıklarla ilgili. Bunların suyuyla ilgili. Ozmoz mozmoz. Onu biraz öğreneceğim arkadaşlar. Buradaki balıklar da bir çıkıyorlar, bir giriyorlar. Bir siyah oluyorlar. Bir beyaz oluyorlar. Ne bileyim ben de anlamadım. En küçük kalanı şu.
En küçük kalanı bu. Diğerleri fena değil. Arada siyah oluyorlar. Sonra beyazlaşıyorlar arkadaşlar. Yem atıyorum. Yemi yiyorlar. Yani buraya kontrol ediyorum. Bakın şuraya atmışım bir tane. Mesela orada biraz kalmış. Bulduklarında yiyorlar. Bunlarda da sıkıntı yok arkadaşlar. Bakalım. Sizlere bir de burada lepistes yavrularımı göstereyim. Burada bayağı bir oldu. Blue Tail yavruları. Bakın aşağılarda da var. Çok şükür ben yerlerini yaptım. Yerlerini yaptım. Hatta burada ribonlar vardı HP White'ların. Onları da ayırdık. Burada güzel koyu lepisteslerim var. Onları da ayırdım. Bakalım şimdi bunlardan yavru bekliyoruz. İnşallah verirler. Yani bu HP White'lar bir tek bunlar doğurmadı arkadaşlar. Bunlar da yavru göremedim. Burada full gold'lar falan hepsi yavru verdi şu anda. Full tam takır gidiyoruz. Ama en hareketli, en güzeller de burada mesela HP White'lar falan. Bunlar çok uyanık. Ya hepsi geliyor da. Yani hepsi geliyor ama şunlar çok hareketli, çok güzeller. Evet. Başka neler yaptım? Neler yaptım, neler yaptım? İkolalarımı kusturmuştum geçen. Krizagold yavrularım burada. Bakalım. Frontozaları göstereyim. Görmek isteyen var. Çok göstermiyoruz. Hazır camını falan da sildik. Suyunu falan değiştirdik. Bak şu var ya tosun gibi oldu. Şu var ya palyaço. Var ya bildiğin frontoza kadar olacak yani. Gidiyor. Bunlardan şu anda hiç şey yok. Yavru olayı yok. Ama inanıyorum olacak yani. Ben bunlardan yavru almadan bunları satmayacağım. Şu anki düşüncem. Bakalım ne olacak ileride hep beraber göreceğiz. Ha, şurada masvalar var. Boylandırdığım. Bunların da yavaş yavaş ayrımı geliyor. Bant kalitesine göre tabii içinde güzelleri var, darı olan var, geniş bantlı olan var, orta kalite var. Bunlar biraz daha bir iki ay daha dursun. Tam böyle bazıları hali küçük çünkü. Ondan sonra bunların da inşallah şeyini yapacağım. Mesela şurada bir tane var. Çok güzel bantlı. Yan dönerse eğer çok güzel, düz güzel bir bant bak gördüğünüz gibi. İçlerinde var. Stres olmadıkları zaman, özellikle yem attığım zaman gayet güzel bir şekilde şey yapıyorlar, tepki veriyorlar. Hatta şu da ağzını mı doldurmuş nedir? Evet. Yani bu kalabalıkta ağzını doldurmuşsun.
Seni tebrik ediyorum. Yani seninle çiftleşen erkeği de tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum. Ama bakayım hava mı almış? Bakın böyle bazen hava alıyor hayvanlar ağzına. Hemen tongaya düşmeyin benim gibi. Şöyle yapabilir. Yok, almamış. Böyle ufak bir cama vurduğunuzda onun ağzından baloncuk çıkıyor. Anlayın ki sahte gebelik. Öyle söyleyeyim ben size. Yani artık ya şey olarak da psikolojik olarak hani ben ağzımı doldurdum veya erkek yaklaşmasın diye yapabilir diyenler var. O şekilde bir bilgi vereyim sizlere. Burada bizim yumurta yiyen albino kitumbalarım var. Bunlardan da inat ettim. Yani yavru alacağım inşallah. Allah'tan ümit kesilmez. Renkleri menkleri gayet güzel. Yerine geldi. Bak görüyorsunuz. Şu erkeğe bakın. Burada vatozların yem yeri. Arada çekiyorum burayı biriktiği zaman. Genelde yem oraya toplanıyor. Bak şu güzelliğe bak ya. Gözler çok güzel. Ama erkeğin yerini hiçbir şey tutmaz tabi. Bir yan dönerse erkeğimiz. Hadi şimdi çekeyim bakayım. Evet arkadaşlar. Hamdolsun canımız sağ. Gerisi de oluyor. Bugün de çipimpilerle ben veda etmek istiyorum sizlere. Çipimpide de bir tanesi doldurmuş daha bayağı bir. Evet şurada. Yan dön yan dön. Evet. Bayağı bir yavru almış. Yarın ya da öbür gün kusturacağım bunu. Suyumuz doluyor arkadaşlar. Yarın da çalışacağım inşallah. Yarın birkaç tank daha yapacağım. Bak bu tankı da yapacağım. Şunu da yapacağım arkadaşlar. 2 tane sump kalıyor. Ondan sonra temiz inşallah devam edeceğiz yolumuza. Kendinize çok çok iyi bakın. Şunları gösterelim. Evet, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videolar gelecek, takipte kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yarın müsait olanlar kahveye gelebilirler. İnşallah. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi hobiler sizlere.